Evet değerli dostlar, Cevşenül Kebir içerisinden Cenab-ı Hakk'ı Efendimizin vasfı ile bir nebze tefekkür ediyor. Rabbimizi tanıma adına bir adım atmaya çalışıyoruz. Marifetullah çok önemlidir. Zira Hazreti Allah ben kulumun zannı yanındayım ferman ediyor. Yani sen nasıl bilirsen, sen nasıl tanırsan, sen aleminde nasıl yerleştirmiş, oturtmuşsan Hazreti Allah'ın muamelesi bu zaviyeden oluyor. Cenab-ı Allah kendisini hakkıyla bilme, hakkıyla tanımayla bir şerefyab eylesin. Yine devam ediyor Cevşen'de. Ya men huve ileyhi yelce'ul asun. Ey asilerin kendisine iltica etti. Günah işleyen kime gider? Günahı affedebilecek olana gider. Hata işleyen kime gider? Hatasını örtebilecek olana gider. Derdi olan kime gider? Derdini ortadan kaldırabilecek olana gider. Yalnız olan, vahşette olan, karanlıkta olan kime gider? Vahşetini üns nurlarıyla ortadan kaldırabilecek olana gider. İhtiyacı olan kime gider? Kudreti olana gider. Zaafı olan kime gider? Kadir olana, kavi olana gider. Derdi olan kime gider? Derdi ortadan kaldırana gider. Şimdi Cenab-ı Allah bizim bir tarafımızda böyle zaaflar, bir tarafımızda hataya meyyal, günaha meyyal haller, meyiller yaratmış. Ama öbür taraftan kendisine çekmek için vesileler, fırsatlar ortaya koymuş. Ta ki acizliğimizi anlayalım, hatamızı anlayalım, rahmet kapısını dövelim. Geldim Allah'ım. Geldim Allah'ım. Yunus Emre geldim Allah'ım. Niyazi Mısri geldim Allah'ım. Hacı Bayram geldim Allah'ım. Hacı Bektaş geldim Allah'ım. Mevlana Halid, Mevlana Cami, Mevlana Celaleddin Rumi, Abdülkadir Geylani İmam-ı Rabbani hep rahmet kapısını dövmüşler. Geldim Allah. Asi kulun geldi, şaki kulun geldi. Koca Eba Eyyub el Ensari, Nas'ın en şakisi geldi. Kulların en zayıfı geldi. İbrahim Ethem, asi kulun sana geldi. Dünya melikleri kapılarını kapattılar. Dünya kralları kapılarını kapattılar. Gözler kapandı, yıldızlar çıktı. Seven sevdiğinin yanına gitti.
Bâbüke meftuhul lissailin. Senin kapın dilencilerine hep açık. Senin kapın dilencilerine hep açık. Geldim Allah. Boyun büktüler, geldim Allah. Her gece 5-6 saat ağlayarak ibadet eden hak dostları var. 40 sene yatsı abdestiyle sabah namazı kılan hak dostları var. Yani bu lafları söylemek bizim için çok uzak, ütopya, hayal. Ama bizim için böyle olması hakikati halde böyle olmadığı manasına gelmiyor. Ey Habibi Zişanım, gecenin çok az kısmı hariç kalk. Gecenin çok az kısmı hariç kalk. Vefat edinceye kadar. İbadetten ayakları yara olunca, şişinceye kadar ibadetle geçirmişler. Hazreti Allah, Hazreti Allah buna layık mıdır? El hak. Daha fazlasına, daha fazlasına. Ne kadar kulluk ederseniz ediniz, Allah daha fazlasını kabul eder. Daha fazlasına layıktır, sezadır. Acizliğimizi bileceğiz. Hatamızı bileceğiz, kusurumuzu bileceğiz. Hatayı bağışlayan, kusuru örten, kulun pür kusur sana geldi Allah'ım. Küsür ve kusur sana geldi Allah'ım demiş niceleri. Ya Cenab-ı Allah bir an bile, bir an bile bizi kendisinden uzak düşürmesin. Rahmetinin genişliğinden gaflete düşürmesin. Zahitlerin kendisine rağbet ettiği, ya men huve ileyhi yergabuz zahidun. Zahit dünyayı terk edendir. Zahit dünyayı terk edendir. Terki de terk edendir. Der tariki Nakşibendi lazım Ahmet çağrı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Diyor ki Nakşibendi tarikatı dört şeyi terk ister, dört terki ister. Dünyayı terk, ukbayı terk, kendini terk, terki de terk. Zahit, Allah'tan gayrı alemine almayandır. Allah'tan gayrı bir şeye razı olmayandır. Zahitlerin rağbet ettiği sensin. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım maksudum sensin ve maksudum da rızandır. En büyük talep, en büyük matlup, en büyük maksat, en büyük maksut. Hazreti Allah.
Rabi Adviye rüyasında cennete girdiğini görüyor. Böyle ona bir köşk gösteriyorlar. Diyorlar ki dar, al sana köşk dar. O da car diyor. Yani ben köşkü ne eyleyeyim? Resul-i Ekrem Efendimiz nerede? Sahibim ve malikim Hazreti Allah'ı görmek arzu ediyorum. Beka, lika. Zahitlerin rağbeti. İşte Bediüzzaman Hazretleri diyor, faniyim fani olan istemem. Acizim aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim gayrı istemem. Zerreyim fakat şemsi sermed isterim. Hiç ender hiçim bütün mevcudatı birden isterim. Allah'a talep. Mâze vecede men talebe ve mâze fekade men vecede. Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi bulur? Ölçü bu, ölçü bu. Mâze vecede men fakade ve mâze fakade men vecede. Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi bulur? Tüm dünya senin ama Allah yar değil, boş. Allah senin. İsterse hiçbir şeyin olmasın, her şey senin. Niye her şeyin sahibi? Biyedihil mülk. Mülkün sahibi. Allah arşı istiva etti. Yani mülk ve melekut, nur arşı, toprak arşı, hava arşı, bütün tecelliyata mazhar ne varsa her an, her şey, her yer, her dem onun ilim, irade, kudretiyle, tam hakimiyet, malikiyet, tasarrufuyla onundur. Bir an, bir zerre onsuz olamaz. Tasarruf mutlak manada her dem, her an, her yerde. Hazreti Musa soruyor, Ya Rab seni hiç uyuklama tutar mı? Ya Rab seni hiç uyuklama tutar mı? Hazreti Musa'nın elinde topraktan bir desti varmış. Cenab-ı Hak diyor ki o destiyi bırak.
Daha doğrusu topraktan bir desti varmış Hazreti Musa'nın elinde. Ya Rab seni bir an uyuklama tutar mı diyor. Ondan sonra uyku bastırıyor Hazreti Musa'ya. Elinden düşüyor. Kayaya paramparça oluyor. Birden kendine geliyor. Ey Musa diyor, kayyumiyetim, kayyumiyetim bir an alemden çekilse her yer böyle olur, paramparça. Tasarruf mutlak manada, kudret her yerde ve her şeyde mutlak manada. O her şeyi bilir. Onun kudreti her şeye yeter. İradesi her şeye geçer. İlmi her şeyi muhit. Hakimiyeti her şeye nafiz. Rabbin arşı istiva etti. Şimdi öyle bir Allah, zahitlerin, zahitlerin kendisine rağbet ettiği. Yani ben ancak öyle birisine kulluk ederim ki, ben ancak öyle birisine talip olurum ki, ben ancak öyle birisine teveccüh ederim ki. De Habibim fe in tevellev. Hazreti Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Habibi Zişanım söyle, eğer onlar seni terk ederse, fe in tevellev, eğer onlar seni terk ederse, Mekkeliler sana arkasını dönerse, Medineliler sana arkasını dönerse, Taifler seni taşlarsa, bütün dünya sana düşman olsa, Habibim onlara de fe in tevellev, fegul söyle, hasbiyallahu la ilahe illahu, aleyhi tevekkeltu ve hu rabbul arşi azim. Arş-ı azimin Rabbi, her şeyin Rabbi olan Allah birdir. Ona tevekkül ettim. Öyle de sırt dönen dönsün, arka vermeyen vermesin. Senin getirdiğin nurani yoldan dönen, haktan batıp fırakı dalleye giden giderse gitsin. Sen korkma, Allah'a iltica et. Zahidin rağbeti Allah'tır. Cennet cennet dedikleri 3-5 köşkle 3-5 huri isteyene ver anları. Bana seni gerek seni. Zahidin rağbeti. İşte rağbetim neyse, rağbetin neyse, hedefinde ne varsa, maksut ve matlubun neyse, seni coşturan ve koşturan neyse, bir mahbub ki, bir mahbub ki ufulda gaybediyor, ufulda gayb oluyor. O matlubu sevmem. Çünkü baki, baki olan, Cenab-ı Hakk'ın ayne-i samedi olan bu kalp, fani şeylere razı olmaz.
Fani şeylere razı olmaz, olamaz. İşte ele bi zikrillahi tetmeinnül kulub. Kalpler ancak Allah'la mutmain olur. Ayet söylüyor. Kalpler ancak Allah'la mutmain olur. Ya diyorsun ki yediği önünde yemediği arkasında en güzel döşekler, en güzel yataklar, en güzel arabalar, evler, okullar, köşkler, hayat, eş, aş, iş. Mutsuz, mutsuz. Çünkü Allah yok. Hayatın içinde Allah'ın onu renklendirmesi, canlandırması, manalandırması yok. O hayat arkadan ebedi meyveler vermiyor. O hayat kurduğu dostluklarla ebediyen yüzünü güldürecek bir gidişata hizmet etmiyor. O zaman faniyim, fani olanı neyleyeyim? Faniyim, fani olanı neyleyeyim? Acizim, aciz olanı neyleyeyim? Ruh bütün gücüyle bunu haykırıyor. Zahitlerin kendisine rağbet ettiği zattır. Ve sonra ya men huve fihi yetmeul hatiun. Hatalıların kendisine ümit beslediği. Efendimiz Hazretleri diyor ki herkes hata işler. Küllü hatain, herkes hata işler. Fakat en hayırlı hata işleyen istiğfar edendir. Herkes hata işler. Herkes günah işler. Günah işlemedim diyemem, diyemeyiz. Peygamber değiliz ki ismet sıfatımız olsun. O zaman hatalıların ümit beslediği zat Hazreti Allah, işte günahlarımızda, hatalarımızda her bir günah, her bir günah settar olan, gaffar olan, günahları bağışlayan, mağfiret eden, gafur olan Hazreti Allah'a aslında bir davetnamedir. Günah mı işledin? Koş! Affa koş. Koş, afuva koş. Gafura koş, settara koş. Mucibe koş. Koş! Hadiye koş. Daiye koş. Veliye koş. Yani hata mı işledin İmam-ı Rabbani gibi? Rabbena halaktena meccanen. Allah'ım beni bir ücret ödemeksizin meccanen yarattın. Rezaktene meccanen. Bir ücret ödemedim. Beni rızıklandırdın meccanen. Gafartene, gaferteni meccanen. Beni Allah'ım meccanen affediver. Zaten yaratırken bir karşılık almadın benden. Yedirip içirirken, donatırken, rızkımı verirken bir karşılık almadın benden. Günahım var, boynunu bükmüş. Gaferteni meccanen. Allah'ım senin affını hak edecek bir amelim yok ki. Meccanen affediver Allah. Bir ilahiyle inşallah küçük bir ara vereceğiz. Birlikteliğimiz devam edecek efendim.
Dostlar, Cevşen Ülke 1'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Allah'ı Mevla-i Müteali bize tanıttığı, bize öğrettiği bablar içerisinde birkaç dakika daha muhabbet edelim. Ya men etâuhu şerif, ey bağış ve ihsanı şerefli olan, bağış ve ihsanı şerefli olan. Allah bağışladığına şeref bahşeder. Allah'ın bağışlaması şereflidir. Allah'ın affı şereflidir, yücedir. Makam yüceldikçe ikram, ihsan da yücelir. O ikram, o ihsan öyle bir zattan ki alem onundur. O ikram, o ihsan öyle bir zattandır ki sana gelen her şey ondandır. Küllüm minhü elhamdülillah. Her şey ondan elhamdülillah. Ya men fiiluhu latif. Ey fiili latif olan. Ey fiili latif olan. Karşımıza hangi olay çıkarsa çıksın latiftir. Ahsene külle şeyin halaga. Allah her şeyi en güzel surette yaratır. Bir şey ya bizzat güzeldir veya neticesi itibariyle güzeldir. Alemde çirkinlik yoktur. Alemde kabih yoktur, kerih yoktur. Alemde nezaketsiz, nezahetsiz hiçbir şey yoktur. Ya bizzat o güzeldir veya onun arkasına binlerce, milyonlarca meyveler takılmıştır. Doğum zordur ama arkadan bebek güzeldir. Savaş zordur ama hürriyetini korumak ve muhafaza etmek güzeldir. Oruç zorluktur, iftar güzelliktir. Ubudiyet zorluktur, arkada cennet güzelliktir. Bir musibet, bir bela görünüşte zor gibidir. Ama o belanın, o musibetin arkasında ne lütuflar, ne ikramlar saklı bilinmez. Onu latif olan Hazreti Allah bilir. Küllü minhü elhamdülillah. Her şey senden, her şey ondan elhamdülillah. Yani boş yok. Boş yok. Ayağına bir çakıl değse, eline bir diken bassa, gözün seyirse, onun arkasında isyan etmezsen, sabredersen, Allah'la bağını kurup bir günahına bunun kefaret olacağını müdriksen, farkındaysan meyveler gelir.
Ya men lütfuhu mukim, ey lütfu daim olan. Allah daima ikram ediyor. Bir günlük ikram etmiyor ki, daima ikram ediyor. Sağanak sağanak ikram ediyor. Dün verdi, bugün veriyor. Yarın da verir. Benim Rabbim ezeli ve ebedidir. Yeter ki imanım olsun. Yeter ki imanın olsun. Yeter ki Hazreti Allah'a tevekkülün olsun. Allah tevekkül edene kafidir. Allah men talebe vecedde vecede. Kim talep ederse, kim talep ederse, iki adım atarsa Allah ona ikram eder. Kim yürürse diyor Hazreti Allah, ben ona koşarım. Kim koşarsa anında orada olurum. Bir karış gelene bir kulaç gelirim. Bir kulaç gelene bir zıra gelirim. Yani sen bir adım at, sen bir meyil göster, sen bir dön şöyle, bir teveccüh et. Güne bakan çiçeği gibi sen yönünü güne doğru döndür. Merak etme. Talip ol, merak etme. İste, merak etme. Arzu et, merak etme. Allah, Allah, Hazreti Allah kulunu zayi etmez. Yani yeter ki kalbimizi bozmayalım. Yeter ki niyetimizi bozmayalım. Yeter ki ihanet etmeyelim. Hazreti Allah kulunu zayi etmez. İltica edeni Hazreti Allah boş döndürmez. Ya hadis-i kutsi var. Elini kaldırıp boynunu büküp, elini kaldırıp boynunu büküp şöyle dua edenin elini boş döndürmeye haya ederim diyor Hazreti Allah. Elini kaldıranı boş döndürmüyor. Saçı ağarmış ümmeti Muhammed. Yalan söylüyorsun demeye haya ettim diyor. İkramı, ikramı, ihsanı sonsuz. Daimi. Sınırı yok ki. Sınırı yok, sınırı yok. İste. Yönel. Teveccüh et. Tevekkül et. Men sebete nebete. Sebat et. Büyürsün. Sebat et. Büyütülürsün. Sabit kadem ol. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Allah'ım dininde kalbimi sabit kıl. Dua et. Cenab-ı Hak kalbini, kalbimi dininde sabit kılar. Ey sözü hak olan, Hazreti Allah'ın sözü haktır. Ya men kavluhu hak. Hazreti Allah'ın sözü haktır. Yani beni etkiliyor. Yani aslında ibadetteki bir gevşekliğimiz, bir tembelliğimiz şöyle bir manayı doğuruyor. Ya Muhammed Mustafa'sına o manayı söyleten kim? Kur'an'ında, hadisi kutsisinde o sözleri söyleyen kim?
Kim cennet var diyor, kim cehennem var diyor. Kim ibadet edene cenneti vaat edip isyan edene cehennemi tehdit ediyor. Kim, kim? Kim? Allah. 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 Hazreti Allah'ın kavli haktır. Kur'an'ı okuyunca sonunda sadakallahul azim demiyor muyuz? Cennet yokmuş gibi, cehennem yokmuş gibi, her şeyin Halik ve sahibi, Rabbi ve Maliki yokmuş gibi bir gaflet içine bazen dalıp gidiyoruz. Her an bize kendisini hissettiren, her an hayatımızı bize bir defa daha ikram ve ihsan eden, bağışlayan, güneşi, ayı, atmosferi, bütün kainatı, toprakları, solucanları, ipek böceklerini her an, her an, her an çalıştıran, kalbimizi attırıp beynimizi çalıştıran, hücrelerimizi çalıştıran, neler var neler var, hepsini yapan kim? Hazreti Allah. Sözü hak. Geçen bir belgeselde gördüm. Baykal Gölü'nün 1000 metre altında petrol çıkıyor. Bir kısım bakteriler petrolü yiyip gölü tertemiz yapıyor. İnsanlar öğreneli daha 10 sene olmuş. Arkadaş dünya durdu başından beri bugüne görmediğimiz, bilmediğimiz ne müthiş icraatlar oluyor. Bu Hazreti Allah, sözü hak olan, vaadi hak olan Hazreti Allah. Allah sözünün hak olduğunu, nafiz olduğunu, muhit olduğunu, her daim geçerli olduğunu her an içimize ihsas etsin. Kalbimizi onunla meşbu etsin, ikna etsin, mukni kılsın ki Allah'ı görseydiler ne yaparlardı? Meleğe soruyor. Allah'ım daha çok ibadet ederlerdi. Eşed, eşed. Durmaksızın, yorulmaksızın, ara vermeksizin, hiç durmadan Allah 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 deyip koşar kullar. Allah'ı bilseler, cenneti görseler, cehennemi bilseler. Cenab-ı Allah sözünün hak olduğunu, her daim geçerli olduğunu, mutinin cennete, asinin cehenneme gideceğini her an içimizde hissettirsin ki isyan etmeyelim, itaat edelim. Hazreti Allah mültecilerini affeder. Hazreti Allah Dönen kullarını affeder. Hazreti Allah teveccüh eden kullarını affeder. Hazreti Allah fezkuruni ezkurkum. Anan kullarını anar. Allah diyen kuluna abdi der, kulum der. Cenab-ı Allah her daim Allah'ı anan, Allah'ın da andığı, her daim meleklerin etrafında pervane olup dua ettiği kullarından Allah bendelerinden eylesin. Cenab-ı Hakk'a emanet olun efendim.